Sesçiler setin kara kutusu mudur?
Sesçiler setin kara kutusudur. Ama sadece kulaklıktan her şeyi duydukları için değil, aynı zamanda kayıttan sonra yapacak çok fazla işleri <laughs> olmadığı için de duyuyorlar birçok şeyi. Mikrofonu açık unutup işte tuvalete giden oyuncu hep merak edilir. Sesçi hemen kapatır onu. İş ahlakıyla ilgili bir şeydir. Ama yaşadığım şöyle komik bir hikaye var. 100 yıl önce bir işte çalışırken işi bırakmaya karar verdim. İşte yönetmenle de konuştum vesaire. Yardımcı yönetmenle anlaşamamıştım. Sevdiğim oyunculara da hani son sahnem, çok teşekkür ediyorum, seninle çalışmak güzeldi gibi cümleler kuruyorum. Bir tanesi dışarıdayız. Birden yönetmenin adını söyleyip bilmem ne hocayla anlaşamadın değil mi? Bak ben seni çok ufak şöyle yapıyorum. Anlamadı. Mikrofonu gösteriyorum. Anlamadı. İlk seti. <laughs> En son <laughs> ağzını kapattı. Kariyerini bitirebilir o an ve yönetmenin kulağında olabilir. Kulaklık boynunda da olsa duyabilir filan. Genel olarak sesçiler kestikle beraber aslında kapatırlar. Mümkünse kendileri de dinlemezler.